Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Gramofon, Osmanlı ürünler, elimizden geldiğince sevenleriyle buluşturuyoruz.
Samsun'da bir antikacı dükkanında sergilenen ürünler ziyaretçilerini adeta zaman yolculuğuna çıkarıyor.
Bura ayrı bir dünya. Bura bir terapi, bura bir aşk. Eskiye dair ne varsa sizinle olacak sloganıyla yola çıktık.
Tarihi geçmişi Osmanlı dönemine kadar dayanan antika eşyaları bu mağaza içerisinde bulmak mümkün.
Radyolar, gramofonlar, pikaplar, plaklar. Hele plaklar inanılmaz. Yani plakların alışı satışı, gramofon, gramofon aşkı ayrı bir şey. Yani insanların çok çok üstünde. Hani çok seviyorlar. E, radyoların orijinal olanları, U K V'li büyük olanları e, çok isteniyor. Her tür ürünümüz var. Yani eskiye dair ne varsa, insanları bir an için bile olsa girdikleri andan itibaren başka bir dünyaya alıyoruz. Çoğunlukla yaşı elli yaş üstü olan insanlar buradan çıkmak istemiyorlar. Gençler de çok seviyor ama bura ayrı bir dünya. Bura bir terapi, bura bir aşk.
Özellikle son yıllarda vatandaşlar tarafından tercih edilen ve popülerliğini koruyan antika radyo ve pikaplar, tarihi dokusu ve özel işçiliğiyle adeta göz kamaştırıyor.
Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi?
E, pick-up'lar dual pick-up bildiğimiz gibi dualler var, Siemens'ler var.
Bazı radyoların değeri bir otomobil parasına kadar çıkabiliyor ancak her bütçeye uygun antika radyo, gramofon ve pikap bulmak mümkün.
bin beş yüz iki binden başlar, dört bin, dört bin beş yüz, üç bin beş yüz, dört bin beş yüz arası gezer fiyatları. Çok kaliteli ve e, hatasız olan ürünler için konuşuyorum.
En pahalı radyo ve pikapların fiyatları nelerdir?
Yani iki bin diyelim, iki binden başlasın. üç bin beş yüz, beş bin beş yüz, yedi bin dual pick-up olduğu zaman o banda geçiyor. Biraz daha onlar. Sonra dekorasyona geçiyor. Ufak objeler, ahşaplar, e, mobilyalar, e, sehpalar, Fransız ürünler. E, herkesi davet ediyoruz. Samsun'da ilk yapan kişi olarak, yani büyük antika mağazacılığı yaparak, antika dükkanı arkadaşlarımız mevcut. Ama büyük mağazacılık olarak ve böyle tertip ve düzen içerisinde herkesin rahat görebileceği tek yer olarak herkesi bekliyoruz.